Masterchef Gizem Tokat Budakçı bakın aslında kimmiş? Nereli? Kaç yaşında? Kocası kim? Hangi meslekleri yaptı? MasterChef'e nasıl katıldı? Hakkında kimsenin bilmediği o gerçek ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Gizem'in ceket giymeden elenmesine üzüldün mü? Sence ceketi giymeyi hak etmiş miydi? Yoksa zaten bugüne kadar elenmeyi çoktan mı hak etmişti? Düşünceni yorumlarda sebebiyle beraber yazabilirsin. Bildiğimiz gibi ceket giyemeden veda eden isimlerden birisi de Gizem oldu. Ve vedası da bayağı olaylı. Şimdi gelin kısaca Gizem Tokat Budakçı aslında kimmiş? Ve sürekli her yerde paylaşılan o kocasının görevi ne? Bakalım. Gizem aslen Muğlalı ve zaten Muğla'da ikamet ediyor. Çok uzun süreler maden mühendisliği yaptıktan sonra mesleği bıraktı. Ama bunu aşçılık için yapmadı. Oradan turizm acentasına girdi. Sürekli olarak ben en sevdiğim mesleğimi, yıllarca okuduğum mesleğimi aşçılık için bıraktım, aslında çok doğru değil. İddialara göre Gizem zaten aşçılığı bıraktıktan sonra turizm acentesinde çalışmaya başladı. Ve burada aşçılıkla ilgili kendisini de bir yandan geliştirdi. Ve MasterChef'e işte böyle katılma kararı aldı. Sürekli olarak kocası kim? Kocası bakın nasıl biri? Neden torpil yapılıyor Gizem'e gibi sorularda da Gizem'in kocası pilot ve iddialara göre pilotajlığını Acun Medya'nın pilotu olarak yapıyor. Durum böyle olunca da herkes onun torpilli olduğunu iddia etti. Lakin bu bilgi doğru mu belli değil. Evet, kocası kesinlikle pilot. Ama Acun Bey'in pilotu mu? Bu konuda hiçbir bilgi yok. Arkadaşım sence bu gerçek olabilir mi? Sence Gizem'e bu sezon torpil yapıldı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. İşte kısacası Gizem bu. Maden mühendisi. Aşçılıkla alakalı ile ilgili hiçbir bilgi ve eğitim almadı. Lakin kendisini geliştirerek aşçılık serüvenine MasterChef'te devam etti. Arkadaşım sence bu sezon başarılı mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.